İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Şöyle bakıyorum. Böyle sanki üzerinize biraz gerginlik olduğunu görüyorum. Bir tedirginlik, bir gerginlik olduğunu görüyorum bugünlerde. Yalnız önümüzdeki günlerin içerisinde inşallah Allah'ın izniyle bütün negatif enerjiyi tamamen atacaksınız. Üzerindeki o bütün kötümserliği ve e, o sanki bir ölü toprağa kalkacak üzerinizden. Bütün o kaybolan enerjinizi yeniden bulacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Siz gerçekten güçlü insanlarsınız ve o kadar çok e, sıkıntıya göğüs gerdiniz ki, o kadar çok sıkıntıya göğüs gerdiniz ki artık çok yakın zaman içerisinde çok büyük zaferler elde edeceksiniz. Bütün sıkıntıları ve acıları, kederleri artık geride bırakacaksınız. Hem maddi hem de manevi anlamda artık feraha çıktığınızı görüyorum. Bir yerlerde böyle zafer bayrakları görünüyor. Gerek devlet kapısında, gerek mahkemelik sıkıntılarınız var ise, gerek devlet kapılarında beklentileriniz var ise ee, zafer bayrağı inşallah ikili bir zaman içinde, belki iki gün, belki iki hafta, iki ay demiyorum. Özellikle bu Nisan ayının içerisine, yani dördüncü aya daha rahat, daha ferah giriyorsunuz ve Nisan ayının içerisinde de baya baya bir şeyleri elde ettiğinizi görüyorum. Onun dışında sanki bir yerlere böyle başvuru mu yapmışsınız? Her neyse güzel haberler gelebilir diyorum. Yani ee, bir anda hayatınızdaki sıkıntılar mutlu bir hayata dönecek. Yani nasıl diyeyim? Gerçekten e, gelen haberler, aldığınız haberler ve yaşadığınız o olumlu olaylarla birlikte resmen etrafa gülücük saçacağınızı görüyorum. Şurada anahtar çıkmış. Ev hayali kuranlar, ev alma satma değiştirmek gibi düşüncesi olayları olan kişilerin inşallah Allah'ın izniyle önümüzdeki e, günler ve haftaların içerisinde o ev olayınız, o ev hayaliniz her ne ise gerçekleşecek diyorum. Bazılarının böyle geleceğiyle alakalı da kaygılarının olduğunu görüyorum. Gerek sınavla alakalı olabilir, gerek böyle eğitiminde yükselmek gibi düşüncesi ya da ıı, belki bu dünyanın hastalıktan dolayı hani kaygıları da olabilir, bilmiyorum ama inşallah kaygılarınız yersiz diyorum. Yani e, Yakın zaman içerisinde sanki elinizde temiz kağıtlar var. Büyük bir ihtimalle sınavdır, mülakattır ya da böyle atamayla alakalı beklentisi olanlar, eğitimiyle alakalı beklentisi olanların korkulacak hiçbir şey olmadığını, yani artık tamamen selamete çıkıyorsunuz, ferahlıyorsunuz. Yakın zaman içerisinde sizi çok büyük zaferler beklediğini görüyorum. Şurada F harfi çıkmış, Fer Ferhat gibi, Fırat gibi bir isim. Bakın şu kişi her kim ise sanki bir bayrağa uzanmış, birinin de desteğiyle birlikte o bayrağı elde edecek. Her neyse beklentisi kısa bir zaman içerisinde inşallah e, elde edecek o beklentisini diyorum. Gözlük çıkmış, gözlük karar demektir. Yani aldığınız kararları yakın zaman içerisinde uygulamaya geçiyorsunuz ve uyguladığınız o kararlar da Allah'ın izniyle sizi gerçekten büyük zafere ve mutluluğa götürdüğünü görüyorum. Böyle artık o, o gergin, sıkıntılı günleriniz sakin bir zaman, yani sanki sakin bir zaman sizi bekliyor. Sadece e, bu kaygılarınız, korkularınızı atacaksınız, ferahlayacaksınız. Yalnız koşuşturmacalarınız çok olacak. Özellikle iş hayatınızla alakalı karşılaşacağınız böyle e, o her ne ise beklediğiniz şeyler, haberler gel gelmesiyle birlikte biraz yoğunlaşabilirsiniz diyorum. Böyle e, enteresan olaylarla iyi anlamda karşılaşabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz yerlerden bile büyük müjdeli haberler alabilirsiniz. Koca bir balık, hatta iki tane. İki ayrı kısmetiniz. Gerek bulunduğunuz yerde bir işiniz hallolabilir. Harici bir kısmet daha elde edebilirsiniz. Ya da ikinci iş falan da olabilir. Bakın tepedeki insanları görüyor musunuz? En tepeye çıkmak gibi çoktandır mücadele verip böyle e, yükselmek gibi düşüncesi olanlar, gerek konumunda yükselmek isteyenler, gerek kendi imparatorluğunu kurup da ya da işi kötü gidip de bir anda böyle açılmayla birlikte yükseğe çıkanlar, en tepeye çıkan kişiler. Burada da bir sürü insanın mücadele verdiğini görüyorum. İleriye yönelik, yani geleceğiyle alakalı. Yalnız şuradaki kişiler, bunlar e, evet e, konumunda yükselmek gibi düşüncesi olanlar ya şuradakiler de böyle e, daha böyle gençlerimiz, yani eğitimiyle alakalı, geleceğiyle alakalı kaygıları olan kişiler. İnşallah küçük küçük engebelerle karşılaşabilirsiniz. Ama inşallah e, Sonu aydınlık görünüyor, zafer görünüyor. Hiçbir problem olmayacak. E harfi çıkmış şurada. E harfli birinin de bir korkusu olduğunu, yine e, büyük bir ihtimalle bir beklentisi var devlet kapısından. Her ne gibi korkusu var ise korkusunun yersiz olduğunu görüyorum. Siz çalışkan insanlarsınız, güçlü insanlarsınız. İnşallah yıllardır verdiğiniz emeğin mükafatını, karşılığını fazlasıyla alacaksınız diyorum. Güvercin çıkmış. Nereden haber bekliyor iseniz beklediğiniz haberler belki bir gün, belki bir haftalık süreç içerisinde her an gelebilir diyorum size. Böyle birilerinin sanki ha, e, iş yerinde bulundukları yerde küçük küçük tartışmalar olabilir. Belki bugün olmuş olabilir, belki yarın bir gün olmuş olabilir. Hiç kafanızı takıp da böyle e, enerjinizi, motivasyonunuzu düşürmelerine izin vermeyin. İnşallah e, siz, hani sizlik bir şey yok. O, o onların gerginliklerinden kaynaklanıyor olabilir. Bence hiç de enerjinizi düşürmeyin diyorum. Sanki birilerinin yeni yeni iş başvuruları yaptığını görüyorum. İnşallah sonuçlar güzel gelecek. Aksilikler karşısında önleminizi almışsınız. Daha da hani böyle daha temkinlisiniz siz. Çünkü o kadar çok darbe yediniz ki insanlardan. Artık böyle daha temkinli duruyorsunuz. Ee, e, bence iyi yapıyorsunuz. İnşallah bu hani önceden bir şeylerin gardınızı almak sizin için çok daha iyi olacak. İnşallah uzun süredir beklediğiniz her ne var ise artık sonuçları aydınlık bir şekilde bugünlerde gelebilir diyorum. Yani demek istiyorum ki kaygılarınız tamamen yersiz. Allah'ın da izniyle ferah çıkıyorsunuz. Özellikle ayın sonlarında ve Nisan ayı, zaten diyorum ya Nisan ayının içerisinde ferah geleceksiniz. Yani baya baya rahatlamış geleceksiniz. Bir şeylerin böyle iyi anlamda geliştiğini, gittiğini gördükçe. Şurada bir bayan da resmen yalvararak çocuk istiyor, bebek istiyor. Hamile bir kadın çıkmış. Dua ediyor. Bakın elini göğe kaldırmış. Duası şükür duasına dönüşecek. Allah'ın da izniyle ee, kısa bir zaman içerisinde hamile kaldığını öğrenecek. Allah'ım e, hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah diyorum. Özellikle e, Nisan ayının içerisinde daha büyük kariyerinizle alakalı karşınıza böyle güzel fırsatlar çıkabilir. Bu ayın sonlarına da doğru çıkabilir. Onları da değerlendiriyorsunuz. Baya baya da hani nasıl diyeyim ya? <clears throat> O karşınıza çıkan fırsatları değerlendirdikçe hiç ummadığınız daha güzel böyle mevkiler ve daha güzel e, olaylarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Aşksal anlamda en çok da siz yıllardır aşksal anlamda hep darbe yediniz. Kime değer verdiyseniz hep böyle e, kaybettiniz. Çok sevmekten, değer vermekten kaybeden kişiler. Bir gün o değer verip de sizi yaralı bırakan kişiler var ya. O ahınız tutacak, tekrardan kapınıza gelecekler. on sene bile olmuş olsa tekrardan dönecekler. Ama çoktan belki e, iş işten geçmiştir. Ama en azından size döndüğünü göreceksiniz. Anlatabildim mi? Neyse, e, beklediğiniz kişiler, bazılarının da sanki böyle içinden atamayıp hala belki bir yıldır bekleyen kişiler var. O beklediğiniz kişiler de her an dönebilir diyorum. Bir ahize, ahize telefon demektir. Birileri bir yerden haber bekliyor, telefon. Sanki telefonun gelişiyle birlikte aniden yol. Yani kötü değil, böyle belki hastadır ya da e, gibi bir haber değil bu. Beklediğiniz bir haber. Belki işsel anlamda olabilir, başka bir şey de olabilir. Hayatınızla alakalı ne bileyim ben, her şey olabilir. Aydınlık bir haber. O haberle birlikte yol görünüyor. O yola gidiyorsunuz. O yolda her ne ise büyük bir başarı, büyük bir mutluluk. Sanki o mutluluk sizin geleceğinizle de alakalı. Her ne ise artık. Ben bilmiyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Allah'ım her şeyin en güzelini nasip etsin. Kurban olduğum Allah tabi hakkınızda hayırlı olmak şartı ile. Önce sağlık, sağlık, mutluluk, huzur. Kurban olduğum Allah tabii ki e, insanız. Hayatta durabilmek için, ayakta durabilmek için e, bir şeylere de çalışmaya ihtiyaç var tabii ki de. E, yuva kurmak, mutluluğa tabii ki de ihtiyaç var. Herkesin buna ihtiyacı var. İnşallah e, yıllardır belki beklediğiniz, belki yıllardır elde edemediğiniz o mutluluklar artık bu yılın içerisinde gerçekten ama gerçekten kapınızı çalacak diyorum. Hep darbe, hep darbe üstünde darbe. Özellikle yine diyorum sevgiyle alakalı. Hani bir şekilde diğer sıkıntıları siz aşabiliyorsunuz. Güçlü insanlarsınız. Ama aşkta, dostluklarda, aşklarda hep böyle darbe yediniz. Bakın böyle. Ee, o yüzden zaten daha temkinlisiniz şu an.
Diyorum ya, ama siz hiçbir zaman özünüzü yitirmediniz. İşte o yüzden bunun mükafatını şimdi alacaksınız. Gerek sevdiğiniz, belki on yıl bile geçmiş olsa aradan hala o beklediğiniz kişi gelebilir diyorum. Büyük mucizelere şahit olabilirsiniz. Hem de çok büyük mucizelere. Birilerinin ayrılık yaşamış yakın böyle bir hafta on gün içerisinde sanki böyle bir kargaşa, bir yanlış anlaşılmadan dolayı kavga edip ayrılık yaşayan kişiler önümüzdeki belki hafta sonu, belki de önümüzdeki hafta içi barışabilirsiniz. Bazılarının e, sevdaları, aşkları artık evliliğe dönüşüyor. Artık ani kararlar, bir anda karar alıp böyle evlilik yapabilirsiniz diyorum. Şuraya bakıyorum da şurada da bıyıklı bir adam çıkmış. Sanki bu, bu birisi bıyıklı bir adamı bekliyor. O beklediği kişi iki vakit veriyorum. Büyük bir ihtimalle iki gün, yani hafta sonu falan her an önce haberi geliyor, sonra kendi geliyor, nereden geliyorsa. Büyük artı çıktı arkadaşlar. Etrafınızda böyle sizin mutluluğunuzu, gerek böyle ne bileyim mevkinizi hazmedemeyen, çekemeyen, kıskanan insanlar var. Yani size böyle bir şeyle zarar verebilir diyorum. O yüzden yediğinize içtiğinize dikkat edin. İnsanlara çok bir güvenmeyin. Hani sade size değil, hanenizin içinde de dikkat edin. Evdekilere, evinizin içindekilere, sevdiklerinize de zarar vermelerine müsaade etmeyin diyorum. Sanki böyle bugünlerde e, belki olmuş şeyi de görüyor olabilirim. Şu birkaç gün önce e, olmuş da olabilir. Sanki böyle bir dedikodu, arkanızdan konuşulan laflar kulağınıza çalınabilir. İşte iş yerinde böyle küçük küçük e, canınızı sıkacak. Hiç canınızı sıkmayın. Meyve veren ağaç taşlanır. Dediğim gibi. Belki sizin e, <clears throat> mutluluğunuzu, geleceğinizi engellemeye çalışan insanlar olabilir etrafınızda. Bu insanlar en azından yüzleri ortaya çıkacak. Siz de uzaklaştırırsınız. Gardınızı da almakla çok iyi yapıyorsunuz diyorum. Sevgilinizle ya da eşinizle aranızdaki problemler artık kalkıyor. Söyleyeyim size şimdiden. Eğer hanenizin içerisinde ya da aşk, aşkta sevgili, sevdiklerinizle böyle küçük çekişmeler, kavgalar, bazılarının da böyle gelgitli o aşklar var ya, gelgitli sürekli ayrıl barış, ayrıl barış, artık onların da böyle aniden ileriye yönelik evlilik kararı alabilirler diyorum. İnşallah. Hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin Allah'ım.
Bütün yollarınızı açık etsin. Kurban olduğum Allah var ya, o aklınızdan geçen istediğiniz bütün hayallerinizi tez zamanda gerçek etsin diyorum. Ama iyi anlamda iyi düşünen, kötülere fırsat vermesin Rabbim. Kötülere fırsat vermesin. Ama iyilik isteyip de işti, güçtü ya da mutluluk isteyenlerin de tez zamanda. Ama şunu söyleyeyim, bu yıl öyle bir yıl olacak ki hiç olmaz zannettiğiniz, yani gerçekten hmm, bu yıl nasıl diyeyim, böyle kırk yılınıza imza atacak çok büyük, çok çok büyük mutluluklara şahit olacaksınız. Hiç böyle olmaz zannettiğiniz ya da a, aklınıza gelmeyecek, hayalinize gelmeyecek bir yerlerden Rabbim nasip verecek. Şansınız, bahtınız açık olsun inşallah diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Haydi çok konuştum. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ee, videolarımı izlerken bir de beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lütfen destek olun ki bir an önce bu e, kanalın daha da büyüsün istiyorum. Herkesten Rabbim ayrı ayrı razı olsun. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.